Çok beklenilen, sevilen yeni sezon Kazee penye modellerimizle karşınızda olacağız bugün de. Hem küçük beden, büyük beden tercih edebileceğiniz nakışlı taşlı grubumuzdan sizler de yeni sezonda toptan olarak siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Hemen modellerimize başlayalım. İlk etapta maylo kumaşlı V yaka tercih edebileceğiniz ve aynı zamanda sol göğüs bölgesinde renkli nakış detayları ve taş işleme detaylarından oluşan kuş işlemelerimizi görebilirsiniz. Beden aralığı olarak medium large, X large, 2X large ve tabii ki renk seçeneklerimiz mevcut. Zaten eğer modellerimizde renk seçeneklerimiz varsa sizler için ürün tanıtımlarımızı gerçekleştirirken renkleriyle birlikte göstermekteyiz. Toptan da kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz bulunuyor. Bugün de yeni sezon penye gruplarımızı sizler için göstermek istedik. Şimdi tek renk seçeneği siyah olan modellerimizden birkaç model göstereceğim. Bu modelimizin ön bölgesinde renkli taşlarla işlenmiş bir deniz atı mevcut. Beden aralığı olarak ise medium large, X large, 2X large. Bir diğer tek renk siyah olan modelimizde yoğun taşlarla işlenmiş çiçek işlememizi görebilirsiniz. Yine beden aralığı medium large, X large, 2X large olarak hem trikosunda hem gömleğinde çok beğenilen omuz detaylı taş işlemesi olan modelimizin penyesi de bulunuyor şu an için. Yine beden aralığı medium large, X large, 2X large olarak. Yarasa kol, takma kol modellerimizin yanı sıra şu şekilde truvakar kol ürünlerimiz de bulunuyor. Dileyen müşterilerimiz bu tarzdaki modellerimizi de tercih edebilirler. Kaplan detaylı ve kol bölgesinde de leopar taş işlemelerimizin bulunduğu penye modellerimizden bir tanesi. Renk seçeneğimiz siyah olarak. Toptan da farklı farklı modellerden en az 10 seri olarak bir kotamız bulunuyor. Paketlerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olarak. Bu da totalde 30 ila 40 adete tekabül ediyor. Renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Paketler nasılsa o şekilde almanız gerekmekte. Tüm modellerimizi detaylıca WhatsApp kanalımızdan, Telegram kanalımızdan, www.kazeeofficial.com/tr toptan internet sitemizden ve tabii ki sizler için düzenli olarak ürün tanıtımı gerçekleştirdiğimiz Instagram sayfalarımızdan inceleyebilirsiniz. Rusça, İngilizce, Fransızca, Arapça olarak ürün tanıtımı gerçekleştirdiğimiz Instagram sayfalarımızda bulunuyor. Ben sizler için bu sayfada ürünlerimizi Türkçe olarak göstermekteyim. Bir diğer yeni gelen Small, Medium, Large, X Large hem tül hem nakış hem taşı bir arada görebileceğiniz bir diğer penye modelimiz ve renk seçenekleri de gördüğünüz gibi mevcut. Ürünlerimizle ilgili daha detaylıca kumaşıyla alakalı bilgi almak isterseniz eğer her bir ürünümüzün iç bölgesinde kullanım talimatı ve kumaşıyla ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Tüm modellerimiz için 30 derece tersten veya elde yıkama önermekteyiz. Bu grubumuzda maalesef tek satışımız bulunmuyor. Yalnızca toptan olarak alabiliyorsunuz. Bir diğer medium large, X large, 2X large beden aralığında oversize kesim. Kol bölgesi sizlerin de çok beğendiğiniz tül, nakış ve taş bir arada olan penye modelimiz.
Renk seçenekleriyle birlikte. Aynı zamanda mağazamıza gelerek kendi butiğiniz, mağazanız için toptan olarak alışveriş yapmak isterseniz de açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4. Biraz önce göstermiş olduğum Truva Karkol modelimizin tercih etmek isteyen müşterilerimiz için bir de yarasa kol, kısa kol olarak mevcut. Kol bölgesini yine gold ve siyah taş detaylarını görebiliyorsunuz. Bir diğer tek renk seçeneği siyah olan modelimizde çiçek işlememiz gri siyah tonlarında. V yok olarak da tercih edebilirsiniz aynı zamanda. Gelebilecek fırsatı olmayan müşterilerimiz ise online olarak sipariş verebilirler. WhatsApp üzerimizden, internet sitemizden, gruplarımıza katılarak ürünlerimiz hakkında detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Yine aynı zamanda nasıl sipariş verebileceğinizi, kalan ürün ve renk stok durumunu, en az kaç seri almanız gerektiği ile ilgili tüm bilgilendirmeleri de WhatsApp üzerinden detaylıca bizimle iletişime geçerek alabilirsiniz. WhatsApp iletişim hattımız 0546 517 04 11 olarak. Yine çok beğenilen modellerimizden bir tanesi. Her iki kol bölgesinde renkli kristal taşlarla işlenmiş çiçek detayımız. İki renk seçeneği olarak ekru ve siyah şeklinde. Medium large, X large, 2X large beden aralığında. Oldukça kaliteli taşlar ve kumaşlar kullandığımız için ürünlerimize zaten herhangi bir kumaşlarımızda tiftiklenme veya taşlarımızda dökülme problemiyle karşılaşmazsınız. Ön arka tül detaylı, yine oldukça şık. Hem nakış hem taşın bir arada olduğu renk seçenekleriyle birlikte medium large, X large, 2X large beden aralığında. Hem Türkiye içerisinde olsun hem de dünyanın dört bir yanında kargolar aracılığıyla ürünlerimizi pek çok ülkeye göndermekteyiz. Afrika ülkeleri, Arap ülkeleri, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan. Yine sizler de toptan kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız aradığınız tüm çeşitliliği A'dan Z'ye firmamızda bulabilirsiniz. Diğer tüm renk seçeneklerimizde ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarımızın kullanıldığını görebilirsiniz. Kumaşlarımız viskon, pamuk ve milo şeklinde. Farklı farklı çeşitlilik, farklı farklı ürünler. Şöyle detaylıca renk seçeneklerimizi görebilirsiniz. Yerimiz İstanbul Fatih Lale'de iki mağazamız mevcut. Telegram gruplarımız, WhatsApp kanalımız ve internet sitemiz. İnternet sitemizde pek çok farklı dilde ve 3 farklı para biriminde inceleyebilirsiniz. Euro, dolar ve Türk lirası üzerinden. Fiyatlandırmalarımız dolar üzerinden olup belirttiğim diğer para birimlerinde de ödemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer Milo kumaşı olan Yakası ve kol bölgesi çok beğenilen, farklı, hem sim detaylı. Ön bölgesinde baskı ve taşı bir arada görebilirsiniz. Beden aralığı olarak ise medium large, X large, 2X large olarak. Yine benim de çok beğendiğim bir modelimizi kendi üzerime giydim. Hemen bunu göstermek istiyorum sizler için. Yoğun nakış detayları, taş detayları, aynı modelimiz kışın Amerikan triko olarak gelmişti. Şu anda penyesi de bulunuyor. Benim üzerimdeki beden medium. Renk seçeneklerimizi inceleyelim. Buyurun. Arkası düz sade olarak. Dilediğiniz modelleri, dilediğiniz renk seçenekleri birlikte kendi firmanız için yapabilirsiniz. Pantolonlarımız, eteklerimiz, elbise modellerimiz, eşofman takımlarımız, paryolarımız. Geçenlerde sizler için çekimlerini gerçekleştirmiştik. Oldukça fazla ürün çeşitliliğimiz bulunuyor. Nakışlı modellerimizde bu ürünümüzü tercih edebilirsiniz yine. Şimdi sade olarak tercih edebileceğiniz iki modelimiz mevcut. Onları da göstermek istiyorum. İki renk geçişli olarak. Şöyle siyaha beyaz. Yaka bölgesinde bir aksesuar detayımızı da görebilirsiniz. Kumaş olarak Milo. Oldukça güzel, kaygan bir kumaşı var. Renk seçeneklerimiz mevcut. Son olarak da siyah. Şöyle. Şimdi son modelimize geçmek istiyorum. Yine iki renk geçişli olan modellerimizden bir tanesi. Beyaza mavi. Şöyle bu ürünümüzde de yana doğru taş detaylarını görebilirsiniz. Aynı zamanda yaka bölgesinde de ürünümüzün ana renginde kullanılmış. Bir diğer rengi ise siyah beyaz olarak bu modelimizin şöyle detaylıca kol bölgesinde göstermek istiyorum sizler için. Bu şekilde tercih edebileceğiniz bir modelimiz. Arkası da yine şerit halinde ve iki renk geçişli olarak. Gördüğünüz gibi bugün bu şekilde tül detaylı, renk seçenekli olan modellerimiz. Hemen sadece siyah olan grubumuzda bir daha gösterelim. Tek renk seçeneği siyah olarak tercih edebileceğiniz birbirinden güzel çeşitteki modellerimiz. Yeni sezon penye grubumuzu bugün sizler için tanıtmış olduk. Lütfen ilgilendiğiniz modellerin ekran görüntülerini alarak bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.
Maylo kumaşı olarak tercih edebileceğiniz modellerimiz. Ve yine son modelimizi arkadaşımın üzerinde de göstermek istiyorum. Ben sizler için bu ürünümüzü siyah rengini giymiştim. Nakışlı olarak tercih edebileceğiniz, sade olarak tercih edebileceğiniz modellerimizden bir tanesini de arkadaşım sizler için kendi üzerine giydi. İki rengimizin yanı sıra gördüğünüz gibi açıktan koyu beje doğru giden bir renk seçeneğimiz daha var. Harika duruyor kendisinin üzerinde de. Medium large, X large, 2X large olarak da bu modelimizi veya sizler de nakış ve taş seviyorsanız benim üzerimdeki modelimizi tercih edebilirsiniz. Türkiye'nin ve tüm dünyanın bir numaralı kadın giyim firması Kazee'den herkese sevgiler gönderiyoruz. Bizleri takip etmeyi ve siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.